Merhaba. Senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli romanı ve tabii ki Zebercet karakteri üzerine odaklanan UZAKSANAT kanalındaki videoyu mercek altına almaya devam ediyoruz bugün. Hatırlarsan serinin ilk videosunu konuşmuştuk zaten. Orada Zebercet'in çizgi roman karakterleriyle nasıl özdeşleştiğinden bahsetmiştik. Hani şu çocuklar için yapılmış 1966 yapımı Batman filmi vardı ya, video onu temel alıyordu.
Evet, o filmdeki dört süper kötü karakterin Zebercet'in zihnindeki etkilerini anlatıyordu. Şimdi bu ikinci videoda ise işler biraz daha derinleşiyor.
Aynen. Şimdi de filmdeki bu kötü düşmanların gerçek yani tarihsel şahsiyetlerle bağ kurulmak isteniyor videoda. Oldukça iddialı değil mi? Hadi bakalım bu bağlantılara.
Kesinlikle. Mesela ilk olarak Penguen karakteri var. Videonun iddiası şu, Penguen, Sovyetler Birliği'nin kurucusu Lenin düşünülerek yaratılmış.
Lenin mi? Penguen'le nasıl bir bağlantı kurulmuş ki?
Şöyle, hani şu meşhur KGB ajanlarının suikast silahı olarak kullandığı söylenen şemsiyeler vardır ya, işte Penguen'in de elinden düşürmediği, hatta bazen zehirli gaz püskürten o şemsiyesi, videoya göre tam da oradan esinlenilmiş. Yani görsel bir gönderme var deniyor.
Anladım, ilginçli paralellik. Yani aksesuar üzerinden bir politik gönderme. Peki kedi kadın, onda durum ne?
Orada da bağlantı yine Lenin ve çevresine gidiyor. Videoya göre Lenin'in iki kedisi varmış. Birine isim vermemiş, hani mülkiyet fikrine karşı olduğu için. Diğeri de Vaşka adında siyah bir kediymiş.
Kediler, peki kedi kadınla ilgisi ne?
İşte Lenin'in eşi Krupskaya'nın da Sovyetlerde kültür politikaları yöneticisi olmasıyla birleştiriliyor bu durum. Kedi kadın karakterinin Krupskaya'dan esinlenildiği iddia ediliyor. Hatta daha da ileri gidiyor video.
Nasıl yani?
Kedi kadının filmdeki iki farklı kostümü var ya, biri kahverengi palto ve siyah kazak, diğeri petrol rengi bir tulum. Bunların Lenin'in o iki kedisini yani Sarman ve siyah kedi Vaşka'yı temsil ettiği öne sürülüyor.
Vay canına.
Bir de şey var, Zebercet'in otelde görüp takıntı yaptığı kadın var ya hani. Onun görünüşünün de kedi kadının filmdeki ilk haline, o kahverengi paltolu, siyah kazaklı haline benzediği söyleniyor. Zebercet'in bilinçaltı yani.
İnanılmaz detaylar gerçekten. Lenin'in kedilerinden kedi kadın kostümlerine. Peki ya Joker? Onun arkasında kim olduğu iddia ediliyor bu defa?
İşte burada da çok şaşırtıcı bir isim çıkıyor karşımıza. Albert Einstein.
Einstein mı? Joker'le ne alakası olabilir?
Şöyle düşünülüyor, Einstein sadece büyük bir bilim insanı değil, aynı zamanda çok popüler, esprili, hatta sosyalizme de sempati duyan biri. Neden sosyalizm diye bir makalesi falan da var biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Video diyor ki, Soğuk Savaş döneminde Amerikan karşı propagandası Einstein gibi sola yakın duran popüler bir figürü İtibarsızlaştırmak için Joker karakterini bir nevi karikatür gibi yaratmış olabilir.
Nasıl yani? Hangi özellikler üzerinden?
Einstein'ın o bilinen şakacı tavrı, hatta Tanrı zar atmaz sözündeki kumar iması, bir de gençken arkadaşlarıyla kurduğu Akademia Olimpia adlı bir tartışma grubu var. İşte bunların hepsi videoya göre Joker karakterinin temellerini atmış.
Akademi Olimpia. Peki bu Zebercet'le nasıl bağlanıyor? Havlulara işlenen harflerle mi ilgiliydi?
Aynen öyle. Orası daha da ilginç. Videonun iddiasına göre Einstein'ın eski bir mektubunun altına attığı bir imza var. Muhtemelen Akademia Olimpia'ya gönderme yapan harfler içeriyor. İşte Zebercet'in oteldeki havlulara takıntılı bir şekilde işlediği o A ve O harflerinin bilinçaltı kaynağı bu olabilir deniyor.
Yani hem Anayurt Oteli hem Akademia Olimpia, Zebercet'in yalnızlığıyla Einstein'ın yalnızlığı arasında bir köprü kuruluyor gibi. Çok katmanlı bir yorum gerçekten.
Kesinlikle. Sırada Riddler var, yani bilmececi.
Evet, Riddler. Onu nasıl yorumlamış video?
Riddler biraz daha farklı bir yerde duruyor videoya göre. Hani aklı karışıklar ya da orta yolcular diyebileceğimiz kesimi temsil ettiği düşünülüyor. Felsefeciler, psikanalistler, sanatçılar gibi.
Ne o tarafta ne bu tarafta duranlar yani.
Tam olarak öyle. Bu durum Rus iç savaşındaki Yeşil Ordu'yla ilişkilendiriliyor. Hani ne kızıl ne beyaz orduya katılan, kendi topluluklarını koruyan, bazen İslam'ı da sembolize eden bir grup. Hatta H.G. Wells'ın Yeşil Marslılarına, çevreci yeşil politika akımına kadar uzanıyor göndermeler.
Yeşil politika Erich Fromm'la da bağlantı kuruluyordu sanırım, değil mi?
Evet. Bu yeşil düşünceyi savunanlardan biri olarak psikanalist Erich Fromm gösteriliyor. Fromm biliyorsun hem Sovyet komünizmini hem de kapitalizmi eleştirip daha insancıl doğayı merkeze alan farklı bir sosyalizmi, yani o yeşil politikayı savunuyordu.
Peki bunun Zebercet'le ilgisi?
Erich Fromm'un Özgürlükten Kaçış kitabı var ya, işte o kitabın Zebercet'in romandaki o bunalımını, hani dayanılacak gibi değil bu özgürlük deyişini anlamak için bir anahtar sunduğu iddia ediliyor. Riddler'in sürekli bilmece sorması da Sovyetlerin çocuklara yönelik propaganda amaçlı bilmece ve tekerlemeleriyle bağlanıyor.
Anlıyorum. Karakter analizleri gerçekten çok derinlere iniyor. Peki ya romandaki o final sahnesi, intihar sahnesi? Vidian onu nasıl bağlıyor Batman filmine?
Orada da yine çok spesifik bir sahneye odaklanılmış. Batman'in kedi kadını ipten kurtardığı bir an var filmde. İşte Zebercet'in intihar anındaki bazı detaylar.
Hangi detaylar mesela?
Mesela kendini asarken üzerinde sadece don gömlek olması, ipi bir süre tutması sanki hani Robin gelip kurtaracakmış gibi ve sonunda menisinin akması, bu sonuncusu da kedi kadınla bir tür hastalıklı kavuşma anı, bir haz olarak yorumlanıyor. Bütün bunların o Batman sahnesinin bilinçaltındaki etkileri olduğu söyleniyor.
Hatta meninin rengiyle ilgili de bir şey vardı galiba, fil dişi rengi.
Aynen.
Romanda meninin fil dişi renginde koyu olarak tarif edilmesi bile, kedi kadının filmdeki bir karede fil dişi rengi bir nesne üzerinde oturduğu bir fotoğrafa bağlanıyor. Yani Zebercet bütün bunları yaşıyor ama kaynağını bilmiyor. Hepsi o basit Batman filminin bilinçaltına ektiği şeyler deniyor. Gördüğün gibi yani bu video analizim Zebercet'in iç dünyasını anlamak için 1966 yapımı Batman filmini ve onun kötü karakterlerinin ardına yerleştirildiği iddia edilen bu tarihsel, politik, psikanalitik katmanları kullanıyor. Oldukça girift bir yapı kuruyor aslında.
Kesinlikle öyle. Yani karakterler basit çizgi film kötüsü olmaktan çıkıp Lenin'den Einstein'a, Krupskaya'dan Erich Fromm'a uzanan figürlerin nasıl desem karikatürleştirilmiş yansımaları haline geliyor videonun iddiasına göre. Ve Zebercet farkında bile olmadan bu kültürel kodların taşıyıcısı olan karakterlerden çok derinden etkileniyor. Ama analiz burada bitmiyor tabii.
Evet, onu da belirtelim. Videonun iddiasına göre tüm bu kötü karakterlerin tarihsel ve ideolojik karşılıklar aşağı yukarı böyle. Penguen, Kedi Kadın, Joker, Riddler. Hepsine bir karşılık bulunmuş. Peki ya filmin asıl kahramanı, yani Batman? O kimi temsil ediyor olabilir?
İşte o sorunun cevabı ve analizin devamı bir sonraki bölümde.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki keşfimizde bu sorunun peşine düşmek üzere şimdilik hoşça kal diyelim.